Bir insanın ibadetlerimi ve kulluk vazifelerimi sonra yaparım demesi o insan için büyük bir tehlike. Bu tehlikeden kurtulmanın yolları nelerdir? Bir defa insan şunu çok iyi düşünmesi lazım. Ömür bizim elimizde değildir. Ömür Allah'ın elindedir. Mezarlıklara gittiğimiz zaman hep 80-90 yaşındaki insanlar ölmediğini görüyoruz. 8 yaşındaki çocukların da öldüğünü, 18 yaşındakilerin de öldüğünü, hatta gençlerin ölümünün ihtiyarlardan daha fazla olduğunu mezarlıklarda görmekteyiz. Öldü sekte-i kalp, öldü trafik kazası, öldü deprem. Ne dersen de sonuçta öldükten sonra ister yatağında ölsün, ister trafik kazasında ölsün. Hayat bitmiştir. Ölümü kendimize çok uzak görmemeliyiz. İmam Gazali şöyle bir örnek verir. İki tane kardeşin olsa veya iki tane çocuğun olsa, bunlar gurbettedirler. Bir tanesi yarın gelecek, bir tanesi de 6 ay sonra gelecek. Bir gün sonra geleceğini beklediğin çocuğun, bir de 6 ay sonra geleceğini beklediğin çocuğun, hangisine hazırlık yaparsın? Yarın geleceğini, yakında geleceğini bildiğinin hazırlığını yapar. 6 ay sonra geleceğine şimdiden hazırlık yapmaz. Eğer bir insan ölümü kendisine 6 ay sonra, bir sene sonra, 2 sene sonra veyahut da ucu açık bir şekilde görürse, ölümü kendisine yakın görmezse hazırlık yapmaz ki ölüm için. Zanneder ki hep böyle gelmiş, böyle gider. Bu fırsat hep elimde olacak diye zanneder. Halbuki olay böyle değildir.